Ellerini ellerimden alma sakın, alma sakın, alma sakın. Ellerini ellerimden
Biz de hiç ayrılmayacağız birbirimizden değil mi? Hiç Allah'a ısmarladık demeyeceğiz birbirimize.
Hiç ayrılmayacağız Ali.
Mektubun çok hoşuma gitti.
rüyamızı bitirmeden, hasretimi
İçimden gelenleri yazdım.
Eve götüreceğim seni.
Eve mi?
Annemi babamı tanıman lazım. İstemez misin?
İsterim tabii Ali.
Niye ayakta duruyorsun, otursana.
Kimse yok mu evde? Annen, baban...
Herhalde bir yere gittiler, gelirler. Ha, biliyor musun, benim öz annem öldü. Üvey annem bu.
Öldü mü? Çok üzüldüm Ali.
Ben unuttum bile. İçki istersen köşede, ne istersen var.
İçki mi?
Nereye kaçıyorsun? Kedinin pençesine düşmüş ürkek bir serçe gibisin. Neden korkuyorsun? Sevgilin değil miyim senin? Yoksa sevmiyor musun beni? Söylesene, sevmiyor musun?
Seviyorum. Seviyorum Ali.
O halde?
Kurban olayım, yapma!
Ne o, sevişmeyecek miyiz yoksa?
Hayır.
Manyak mısın be? Öpüşmedikten, sevişmedikten, beraber yatmadıktan sonra kızla erkek neden arkadaşlık yapar?
Evlenmek için.
Ha.
Evlenmek, yuva kurmak.
Kim sokar bu saçmaları aklınıza? İkimiz de daha evlenemeyecek kadar genciz. Hem ne zannediyorsun be? Buraya gelen ilk kız sen misin yani? Binlercesi geldi geçti. Hepsiyle seviştim, hepsiyle. İçlerinden birkaçı o bayat evlilik numarasını yaptılar. Sille tokat attım kapının önüne.
Yapamam. Ölürüm de yapamam.
Öyleyse yalan söyledin. Sevmiyorsun beni.
Seviyorum Ali. Çok seviyorum. Ama günün birinde gelinliğimle, tenimle, duamla sana tertemiz gelmeliyim.
Sevişmekle kirlenmez insan.
Yapma Ali! Yapma! Beni ilk öpen kocam olmalı!
Bırak hırçınlığı.
Bir daha yaparsan giderim. Ölünceye kadar da bakmam suratına.
Kırlarda el ele dolaşmak, bebekler gibi evcilik oynamak yetmez bana. Sana 5 dakika müsaade. Ya soyunup yatağa girersin ya da defolup gidersin.